Hey! Açık deniz! Hey! Açık deniz!
Tüm deniz severlere, doğa severlere merhaba. Ben Figen Coşkun. yirmi beş sene aktif öğretmenlik yaptıktan sonra emekli oldum. Yaklaşık on senedir yelkenli tekneyle hobi olarak uğraşıyorum. Fırsat buldukça çıkıyorduk. sekiz senedir de teknemiz var. Ankara'da yaşıyoruz. Ankara'da yaşamanın getirdiği tabii zorluklar var. Sürekli gel git gel git yapıyoruz. Aslında son birkaç yıldır vaktimizin büyük bir çoğunluğunu teknemizde geçiriyoruz. Birçok videolar seyrediyoruz. Videolarda bizden başka diğer arkadaşların nasıl yaşadıklarını da merak ediyoruz. Ve zaman içerisinde dedik ki bizim de deneyimlerimiz başka yelkenli tekne almak isteyen insanlara veya deniz severlere rehber olabilir. Bütün yaşadıklarımızı, geçmişte yaşadıklarımızı, anımızı ve gelecekte yaşayacaklarımızı bir YouTube kanalı kurarak paylaşmak istedik. Bu kanalı kurmak istememizdeki en önemli sebep gerçekten teknede yaşam bambaşka, kara yaşantısına benzemiyor. Bizim teknemiz büyük ve avantajlı olmasına rağmen yine de bir ev yaşantısı gibi değil.
Dolayısıyla e, hani e, denizde yaşayan insanların e, tamamen bir hayal kurup hani sadece e, güzel yerlerde yüzeceğim, koylarda yüzeceğim, işte e, sürekli rakı balık yapacağım gibi bir dünya değil. Hani bir de gerçekler var. İşte motorunuz arızalanabiliyor, ırgatınız bozulabiliyor, e, suyunuz bitebiliyor, enerjiniz yetmeyebiliyor. Dolayısıyla bütün yaşadıklarımızı, bütün tecrübelerimizi e, biz de e, bizim gibi e, gönlünü tekneye, e, denize vermiş arkadaşlarla paylaşmak istedik. E, dolayısıyla e, bir YouTube kanalı kurduk. E, YouTube kanalımızda e, bize abone olarak e, bizi desteklerseniz çok seviniriz. Hem çok hevesliyiz, hem bütün tecrübelerimizi paylaşmak istiyoruz. E, abone sayımız arttıkça da içerik e, ve sıklık olarak kalitesinin artacağını düşünüyoruz. Aslında hayat yaşayamadıklarından değil, yaşadıklarından hatıralarında kalanlardır. Hepimizin hayatını özetleyen bir cümle. Bizler de hatıralarımızda deniz olsun istedik. Ve evimizi, yaşamımızı deniz üstünde kurmaya karar verdik. Kendimizi özgür hissedebileceğimiz, bolca gezebileceğimiz, hareketli bir yaşam şekli gerektiren, evimizi kaplumbağa gibi dünyanın her yerine götürebileceğimiz bir yaşantının yelkenli bir teknede gerçekleşebileceğini anlar anlamaz bunu hayata geçirmenin yollarını araştırdık. İlk olarak amatör denizcilik belgelerimizi aldık. Devamında da bir hafta sonu yelkenli bir teknede misafir olduk. Bu heyecanla da aynı yaz döneminde otuz dokuz fit bir yelkenli kiraladık. Bu teknede bir hafta yaşadık. İşte bizim karasal yaşamdan deniz yaşamına geçiş hikayemiz böyle başladı. İyi seyirler.
mister Hakan, nasılsınız? Tatiliniz nasıl geçiyor?
He?
Kaptan oldunuz, yelkenli kursunu birincilikle bitirdiniz.
Konuya sonra dönsek. <laughs>
Biraz hızlı oldu ama önemli değil.
He.
Nasıl olsa olacaktı.
Olacak.
O da teknemizin içi. Karşıda bir oda, sağlı sollu bir oda. Ebeveyn tuvaleti. Ve şurada bir banyomuz var. Mutfak zaten gördüğünüz gibi. Hepsi bir arada.
Hazır mıyız?
Evet. Hazırım.
Ha?
Evet.
Tamam mıyız?
Evet.
Tamam tamam ben, sen bak dönüyor, sen buna şey yapma. Bu kendiliğinden geliyor zaten.
Karışma sen, bırak o ayarlıyor. Gördüğünüz gibi adanın içine düştük.
Bir dakika, düşmedik niye? Rüzgar altmıştan alıyoruz. Mis gibi karşılamışım yani. Harika bir tramola bana göre yani. İlk tek başıma tramolayı düşünürsem. Dur bir dakika. Ah, şunu da bir kilitleyebilsem.
Abi onu bir öyle
Acaba biraz şişirsek nasıl gider diyor. Ya.
birazcık daha mı salsın?
Ha, çok eline dikkat et.
Hazır mısın?
Sen sen bırak. Sağlam tut. Tamam, bırakma fazla. Tamam, tut öyle.
Tamam.
Bırak.
Tamam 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 tamam.
Sen şimdi.
Yanlış oldu ama önemli değil.
Ne yapayım?
Tamam tamam.
Anladım, şurayı kurdu aşağıda. Yok daha devam.
Evet, doluyor bak orada.
Sizi korsanlar sizi.
Ha. Ben de.
Gözlüksüz olmaz.
Gözlük
Personsuz olmaz.
ters oldu.
Tom Cruise'da da var. Oza'da var. Yalnız Arap şeylerinin e, deve güdeninden. <laughs>
Ayağa kalk, ayağa. Bak topuğun da ağır salak. Çok zorlanıyorum.
Yavaşla yavaşla. Çok hızlanma. Yavaşla. Ayağa kalkamıyorsun ama değil mi?
Devam edelim mi?
Bak.
Devam edelim mi?
Yoruldu yoruldu. Bence yoruldu.
Çakma yapacağım abi. En kolayı çakma.
Maalesef kiraladığımız süre dolmuştu. Uzatmak istedik, olmadı. İnanılmaz hoşumuza gitmişti. Ve yüreğimiz bizi kendi teknemizi almaya kadar götürdü.
Teknemizi Hırvatistan'dan aldık. O zamanki ismi denizin boğası anlamına gelen Toro del Mar idi. Heyecanla tanışmak için Trogir'e doğru yola koyulduk. Dalmaçya kıyılarındaki en iyi tatil yerlerinden biri olarak kabul edilen Trogir adeta bir kültür hazinesidir. Adriyatik sahilinde yer alan bu şirin kasaba tarihi ve dokunaklı bir liman kentidir. Split'e çok yakın bir konumda bulunan Trogir'e ulaşım oldukça kolaydır. Tarihi boyunca birçok ülkenin egemenliğine giren Trogir'de Yunanlar, Romalılar, Venedikliler ve Fransızlar hüküm sürmüştür. bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan bu bölge turistleri büyüleyecek bir atmosfere sahiptir. Yüksek saraylar, kiliseler, tarihi kaleler ve kulelerin yanı sıra Rönesans ve Barok binaları ile dikkat çeker. Her medeniyetten bir takım izler barındırır. Trogir Katedrali, Hırvatistan'ın en iyi mimari başarılarından biri olarak kabul edilir. Camerlengo Kalesi ve San Marco Kulesi Rönesans dönemine ait harika bir eser niteliği taşır. Trogir'e köprüden geçip kale kapısından girdiğiniz andan itibaren geçmişe dönüyorsunuz. Mistik ve sizi içine çeken bir havası var buranın. Kendinizi doğruca Arnavut kaldırımlı daracık sokaklarda taş binaların arasında buluyorsunuz. Bu tarihi binaların büyük kısmı günümüzde kafe, restoran ya da hediyelik eşya dükkanına çevrilmiş ancak hiçbir bozulma olmamıştır. Dar ara sokaklardaki deniz ürünleri gezenleri adeta büyülüyor. Eski kent ara sokakları o kadar keyifli ki kendinizi gezerken orta çağda yaşıyormuş gibi hissediyorsunuz. Eğer sizin de yolunuz Trogir'e düşerse orta çağ sokaklarının keyfini çıkarın.
Hirvatistan bir Temmuz iki bin on üç yılında Avrupa Birliği ülkeleri arasına katılmıştır. Lüks megayatlara ev sahipliği yapan Trogir, gece hayatı ile de turistlerin tercih ettiği bir kasabadır. Trogir'e gelip de büyülenmemek mümkün değil. Geldiğimizden beri içimiz kıpır kıpır. İlk fırsatta bu güzel ülkeye tekrar gitmek istiyoruz. Teknemizin bayrak değişimi olmadan ve ilk alındığı hali. Adı Toro Del Mar. Yazmıyor çünkü yazan yerleri temizledik ve yeni adını verdik. No Fix Adres. Resmi işlemler biter bitmez yola çıktık. on bir günde Mora Yarımadası'nın altından geçip sadece iki gece Metoni'de dinlenerek hiç durmadan bin yüz mili tamamladık ve Fethiye'ye ulaştık. Bayrak işlemleri çok uzun sürdü, iki buçuk ay. Yola çıkmadan önce ufak ufak zorunlu yer değiştirmeler ile tekneyi iyice tanımaya başladık. Türkiye'ye gelene kadar yaklaşık üç ay teknede yaşamış olduk. İnanın bu bize çok şey kattı. Teknemizi çok sevdik, bütünleştik. Aslında bu zorunluluktan olmuştu ama bizi kaynaştırdı. Adeta tek vücut olduk teknemiz ile.
Çekme çekme istemiyorum.
Videoyu çekiyorum, videoyu. <laughs> Hadi.
Poz vermekten vazgeçiyor.
Yarım tur attırabildik zaten. Hiç yaklaşmıyor mu balık ya?
Çekmezse yaklaşmaz tabii.
Ölmüş ölmüş.
Denizi seviyorsan dalgaları da seveceksin. Korkarak yaşarsan yalnızca hayatı seyredersin. Gece gündüz yol gidiyorduk. Rüzgar var ise yelkenle, yoksa motorla. Ve Korfu'yu geçerken mazotumuz bitti. Zorunlu olarak Metoni'ye girdik. Bizde hatırası çok fazla. İyi ki mazotumuz bitmiş de bu güzel sahil köyüne demir atmışız. Yunanistan'ın Mora Yarımadası'nın güneybatı ucunda, gözlerden uzakta, oldukça sakin ve yeryüzündeki cennet dedirtecek bir köy. Dalgasız denizi ve kayan yıldızları izlemek. Az ilerideki adacıklara karşı bira içmek. İster istemez zamanın durduğu bir yerde hissettik kendimizi. Osmanlılar tarafından ikinci. Beyazıt zamanında uzun süren bir kuşatma ile Osmanlı'ya giren bu köy, daha sonra Venedikliler ve Ruslar tarafından birçok kere saldırıya uğramıştır. Metoni Kalesi Yunan ayaklanmasında da halk tarafından kuşatılmış, az sayıda Osmanlı askeri kaleyi savunmuştur. Fakat Fransız askerlerinin desteğe gelmesiyle Metoni işgal edilmiş ve yeni kurulan Yunan Krallığı'na hediye edilmiştir. Mazotumuzu aldıktan sonra bir gün daha bu güzel köyde geceleyip sabah erkenden Rodos'a doğru yola koyulduk.
Seyir halinde büyük balık yakalamanın tadı bambaşka. Oltamıza hiç beklemediğimiz bir misafir gelmişti.
Ulan şişmiyor diyorum. Küfür yok. Harbiden ağır. Şaka bir yana. Harbiden ağır ya.
Eline dikkat et, yaşıyor maşıyor olur da.
Ama aslında kapat o şeyi, videoyu.
Yunusların yol boyu arkadaşlığı, rüzgar ile seyir yapmak. Uzun yolun tadı bambaşka. Çocukları, sevdiklerimizi çok özlemiştik. Planladığımızdan çok uzun süre yurt dışında kaldığımız için işlerimiz de aksadı. Hızla Rodos'a doğru yol alıyorduk. Hedef çıkış alıp aynı gün Fethiye'ye girmek.
Yunanistan'ın çok önemli bir parçası olan on iki adaların başkentidir Rodos. Birçok medeniyete ev sahipliği yapan Rodos Adası, kurulduğundan bu yana sahip olduğu tüm tarihi değerleri korumuştur. Fethiye, Ece Marina'ya doğru yarı yelken, yarı motor ile yedi saatte ulaştık. Tüm paramızı tekneyi satın almak için ve üç ay yurt dışında yaşamak için harcamıştık. Telefonlarımız bile kesilmişti. Yolda yakaladığımız otuz altı kiloluk bir orkinos ile beraber yol alıyorduk. Büyük balığın derdi de büyük. Koruyamazsanız çabuk bozuluyor. Bu orkinos Fethiye'deki dostlara ziyafet çekti. Güzel olan her şey gibi on bir gün süren bu yolculuk Fethiye'ye ulaşmamız ile son buldu. Teknemizi sağ salim, bütün deneyimsizliğimize rağmen Ece Marina'yı getirmeyi başardık. Şimdi başardık diyorum. Meğer ne kadar acemiymişiz. Bize Poseidon ne çok yardım etmiş. Rum dilinde uzak diyar anlamına gelen, eski adı ile Meyri olarak da bilinen Fethiye, turizmin ana damarlarından biridir. Muhteşem güzellikteki koyları ve antik kentleriyle de kültür turizmine hizmet eden bir ilçedir Fethiye. Bu ilk videomuz. Umarız sizleri kendi anılarımız ve heyecanlarımız ile sıkmamışızdır. Değerli yorumlarınız ile gelecek videolarımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olmanız bizi yeni videolar için motive edecektir. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.